Şube Başkanım, değerli protokol üyeleri ve belediyemizin çok kıymetli emekçileri, İnegöl Belediyesi ve Hizmet İş Sendikası Bursa Şube Başkanlığı arasında yapılan.
Bugün burada Hizmet İş Sendikamız ile İnegöl Belediyesi Personel AŞ şirketi arasında toplu iş sözleşmemiz imzalanacaktır. Bu toplu iş sözleşmesi sürecinde belediye başkanımız ile biz çalışanları karşı karşıya getirmeye çalışmak isteyenler oldu. Biz bu oyuna gelmedik. Bugün bu oyunun yıkıldığı gündür. Bu toplu iş sözleşmesi ile belediye başkanımız Alper Taban sayesinde İnegöl işçisi ve emekçisi kazanmıştır. Bugün belediye başkanımız sayesinde alın teri ve akıl teri kazanmıştır. Bugün Alper Taban sayesinde İnegöl Belediye işçisi enflasyon karşısında ezdirilmeyecektir ve geleceği teminat altına alınmıştır. Ve özellikle bugün burada emek ve alın terimize sahip çıkarak bizlere bu sevinci yaşatan, benim çalışanım artık evine boynu bükük gitmesin, benim çalışanımın ailesinin ve çocuklarının karşısında başı öne eğilmesin, benim işçimin yüzü gülerse İnegöl halkının yüzü güler, benim işçim huzurlu ve mutlu olursa İnegöl huzurlu ve mutlu olur diyen, bizlere bu sevinci yaşatan ve biraz sonra sizlere müjde verecek olan Belediye Başkanımız Sayın Alper Taban'a şahsım, yönetimim, sendikam ve sizlerin adına teşekkür ediyorum. Değerli emekçi arkadaşlarım, yol varsa yürürüz, mesafe varsa aşarız, sorun varsa çözeriz. Selam olsun emeğe, emekçiye hak ettiği değeri verenlere. Selam olsun işçinin ve emekçinin yüzünü güldürenlere. Selam olsun sözünde duranlara. Yeni dönemin, yeni kazanımların hepinize sağlık, mutluluk, huzur getirmesini temenni ediyorum. İmzalanacak olan toplu iş sözleşmemiz hayırlı ve uğurlu olsun. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Bizim için bugün önemli ve heyecanlı bir gün. Bizler temsil ettiğimiz makamının bir taraftan hakkını verme derdi ve mücadelesiyle görevimize devam edeceğiz. Bir taraftan da önümüzde olan tüm işleri en güzel şekilde çözmenin, çözebilmenin heyecanı içerisinde olacağız. Ben samimi dairede bir konuşma yapmak isterim. Yani burada tüm arkadaşlarım benim ailemin birer parçası.
Her biri. Çünkü onlarla birlikte ne yapıyorsak, ne başarıyorsak onlarla beraber yapıyoruz. Sayın Başkanım, işte destek olmayacakmışsınız gibi ifadeler geldi. Ben bunlara takılmadım arkadaşlar hiçbir zaman. Çünkü neden? Şunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Nasıl ki bir anne baba evlatlarını görmezden gelemeyecekse, bir işveren de aynı şekilde çalışan arkadaşlarını, takımını, ekibini görmezden gelemez. Biz burada kendimize hedefler koymuştuk. Ne hedefler koyduk? Dedik ki İnegöl Belediyesi aynı Türkiye gibi hedefleri olan bir kurum olacak. Kimle olacak? Sizlerle beraber olacak. Çalışma arkadaşlarımızın şartlarının iyileştirilmesi, beraberinde orada yaşanan sorun ve problemlerin giderilmesi gibi bir takım konuları bu toplu sözleşmede masaya yatırmak istedik. Bunlar neydi? Kıymetli arkadaşlar, aynı işi yapan, benzer işi yapan arkadaşlarımızın aynı zorluk derecesinde çalıştıklarına göre benzer maaşı almaları söz konusu olur. Yani benimle aynı işi yapan insanın baktığım zaman eğer benden farklı bir maaş alıyorsa bu benim motivasyonumu etkiler. Ha, onun içerisinde bir takım farklar olacaktır, olabilecektir. Haklı sebep ve gerekçelerle, ama ben şoförüm, sen şoförsün, aynı arabaları kullanıyoruz, sen başka ben başka alıyorum. Bunları düzenlememiz gerekiyordu. Yine bunun gibi çalışma zorluğu, güçlüğü, temsil anlamında temsil edilen makamın sorumluluğu gibi bir takım düzenlemeleri yerine getirmemiz gerekiyordu. Belki çok masaya yatırılmamış olabilir. Bu bir hata ve yanlıştır demek istemiyorum. Lakin biz burada bu düzenlemeleri bu toplu sözleşmeyle yapabiliyoruz. Yani kanun bize bu imkanı veriyor. Arka planda aslında bunları düzenleme imkanı işte bugün mümkün olduğu için bugün yapılabiliyor. Bunu özellikle belirtmek isterim. Kimsenin şek ve şüphesi olmasın. Ben her zaman şunu söyledim. Dışarıda göğsümü kabartarak geziyorsam, alnım dik, başım dik, alnım açık geziyorsam bu sizlerin sayesindedir. Ben hepinize yürekten teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ayrıca hedeflerimden bir tanesini de yine hatırlayacaksınız, sizler de çokça sıkça kullandım. Bu kurumda çalışan arkadaşlar bu kurumun en önemli insanları olacak. Bu kurumun en kıymetlileri olacak. Çünkü niye? Ortaya koyduğunuz iş, ortaya koyduğunuz nitelik, ortaya koyduğunuz verim ve performans sayesinde Allah'ın izniyle bu kurum ve sizler parmakla göstereceksiniz. Doğal olarak bu süreç içerisinde en değerli olan insanın da en değerli geliri elde etmesini istiyoruz. Bunun için ne dedik? İnsan gelişimi dedik, eğitimler dedik, değil mi? Artık biz özel sektör neyse Kamu kurumu da aynı anlayışla çalışmaya devam etsin istiyoruz. Burada bizim kavgamız olamaz, küskünlüğümüz olamaz, kırgınlığımız olamaz. Burada herhangi bir oyun oynamıyoruz. Çok ciddi ve önemli bir temsil makamını hep birlikte temsil ediyoruz. Onun için insan dediğimiz varlık gelişebilir, kendini geliştirebilir. Ne zamana kadar? Doğumdan ölüme kadar geçen tüm zamanların içerisinde gelişmeye devam edeceğiz. Bu bize mesleki anlamda da gelişim sağlayacak. Bu bize kişisel anlamda da gelişim sağlayacak. Bu bizim özel hayatımızda da bize mutluluk ve huzur verecek. Onun için arkadaşlar biz İnegöl Belediyesi olarak bundan sonraki süreçte de çok daha süreçlerimizi dikkatli, verimli, performanslı, faydalı olacak hale taşıyacağız. Bu aynı zamanda herkesin eşit miktarda yorulması ya da daha fazla çalıştıysa daha fazla kazanç elde ettiği bir süreci de olmalı. Aynı zamanda ben bugüne kadar yaşatmadım ama bundan sonra da hiç yaşatmak istemem. Alın teri kurumadım. Hemen günü gününe, saati saatine arkadaşlarımıza hak ettikleri ücretlerin verilmesi. Bunu bugüne kadar böyle yaptık. Bundan sonra da inşallah daha da güçlü bir şekilde yapmaya devam edeceğiz. Tabii sizlerin ortaya koyduğu bu gayretle İnegöl Belediyesi arkadaşlar şu ana kadar yaklaşık 140 kişi civarında insan eksildi. Bakın ilave olmadı, insan eksildi. Mevcudundan 864 kişiyle başladık göreve biliyorsunuz. Şu anda en son 726'lardayız. Yanlış olmasın. Ama ne oldu? İş yükümüz giderek artıyor. Bunu da eşit olarak dağıtmaya çalışıyoruz. Bu aynı her alanda verimlilik sağlamak özel sektörde olduğu gibi artık devletimizde, belediyelerimizde, kamu kuruluşlarımızda bu yönde çalışmalara devam ediyor. Burada aslında çok detaylara tek tek girmek mümkün olmayabilir ama sizin hak olarak almanız gereken her zerreyi sizlere teslim edeceğiz. Onu söyleyeyim. Belki bölgenin en iyi anlaşmalarından bir tanesini yapıyoruz. Hatta kulağıma şöyle bir şey geldi. İnegöl Belediyesi güçlü bir belediye. Dolayısıyla en son onlarla finali yapmak istiyoruz diye. İnşallah Allah nasip ederse bu geçmişten gelen farklarınız 4750 TL olarak hesaplarınıza pazartesi günü değil mi Emin Bey? Pazartesi günü yatıyoruz inşallah. Hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah sağlık içinde, huzur içerisinde harcamak nasip olsun diyorum. Beraberinde yine yapmış olduğumuz artışlarla burada tüm arkadaşlarımızın ben memnun olacağı, mutlu olacağı, huzurlu olacağı ve zinde olacağı inşallah güzel bir süreç yaşanacak. İnşallah Allah nasip ederse, Allah ömür verirse yeniden 2022'nin sonu itibariyle yine benzer toplu sözleşmeler yapılacak ve oralarda da yine benzer konular görüşülmüş olacak ve biz oralarda da yine Daha ne iyileştirme yapabiliriz noktasında çalışacağız. Mesela bir yemek sorunumuz vardı. Onunla ilgili sağ olsun sendika yönünden de gelen teklifler, arkadaşlarımızın da bu konuda kesinlikle olması gereken önemli haklardan bir tanesi diyerek yemek ücreti şu anda Bursa bölgesinde 25 TL olarak İnegöl Belediyesi'nde belirlendi. Bunun da hayırlı olmasını diliyorum ben. Evet, çok fazla da söze gerek yok. İnegöl Belediyesi'nin çalışanları her zaman takdire şayan, her zaman örnek ve bundan sonra da böyle olmaya devam edecek. Ben yapılan çalışmanın hayırlı olmasını diyorum. Burada emek veren başta başkan yardımcılarım, daire müdürlerim, tüm çalışma arkadaşlarım, sendika yönetim ve temsilcilerimiz olmak üzere ve siz kıymetli çalışma arkadaşlarım olmak üzere hepinize yürekten teşekkür ediyorum. Sizlere sağlık, sıhhat, huzur, mutluluk diliyorum. İnşallah daha güzel günlerde daha güzel sözleşmeler yapmayı da Rabbimden niyaz ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Hayırlı olmasını diliyorum.
İşçilerimize, belediyemize ve şehrimize hayırlı uğurlu olsun.
Hizmet işçiyiz, hak yolunda birlikteyiz.
Üzere Hizmet İş Sendikası Bursa Şube Başkanı Sayın Mustafa Yavuz ile birlikte.